Bawerî û hêvî pir zêde ne ji me. Em ê jî hewl bidin ku vê bawerî û hêviyê we bersîv bikin û em ê hewl bidin ku K C D bikin Meclisa Rasteqînî ya Gelan ya Kurdistanê û gelên Kurdistanî û em ê hewl bidin ku pêşerojê di bin vê baneyê de demokratîk, wekhev, azad, xweser û bi rengê jinê em saz bikin.
Tüm Kürdistan şehitlerinin manevi şahsında, onların huzurunda eğildiğimizi belirtmek istiyorum. Size bugün çok kıymetli bir selam getirdim. Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın İmralı'dan en sıcak, en coşkulu selamlarını iletiyorum. Kandil'de yıllardır Kürdistan özgürlük mücadelesini yürüten siyasi ve askeri liderlerimizin size selamlarını da getirdim. Bunları da iletmek durumundayım. Bilirsiniz Osmanlıca bir söz vardır. Hafızayı beşer nisyan ile mağrurdur denir. Bugünkü Türkçe ile söylersek belki tam karşılamıyor ama insan hafızası unutmakla mağrurdur, yani sakatlıdır, engellidir denir. Bu nedenle bu kavşağa nasıl geldik? Bu kavşağın kıymeti nedir? Bugünlerin kıymeti nedir? Sayın Öcalan'ın en son sunduğu ve K C K'nin bütün birimlerinin kelimesine dahi dokunmadan arkasında olduğu demokratik barış ve demokratik müzakere taslağının bugün kıymetini anlamak için ve bu yakaladığımız halkayı hem bizler hem de hükümet ve ilgili çevreler açısından kıymetinin bir kez daha hatırlanması anlamında biraz gerilere gitmek istiyorum. Bunun siyasi arka planını eğer biz ve hükümet doğru kavrayamazsak bu yakaladığımız halkayı kaybedebiliriz. Deyim yerindeyse öyle bir noktadayız ki barış ve çözüm elimizi uzattığımızda yakalayacağımız kadar yakın ama o kadar da Sırat Köprüsü'nden geçer gibi tehlikeli bir noktadadır. Onun için bu hafızayı tazelemeyi önemsiyoruz bugün. Olay şuydu. Irak'a müdahale edilmişti biliyorsunuz. Eğer Sayın Öcalan Suriye'den çıkmazsa ikinci deneme NATO ile birlikte Türkiye'nin de Suriye'yi bu sefer Hedef alması şeklindeydi. Ama ne zaman ki Sayın Öcalan Suriye'den çıkarak bu oyunu bozuyor, o zaman hatırlayın Başbakan Ecevit hep şunu dedi. Öcalan'ı bize niçin teslim ettiler bir türlü anlayamadım. Ve anlamadan da herhalde vefat etti. Anlamak gerekiyordu oysa. Bakın bütün İskenderun Körfezi NATO donanmasıyla doluydu. Sayın Öcalan'ı bu sefer Türkiye'ye teslim edip Türkiye'de korkunç bir iç savaşı başlatmak için bu komployu kurdular. Sayın Öcalan doğru yolu gösterdi. Türkiye'yi bu savaş, korkunç kavganın içine düşürmekten kurtardı. Aksi takdirde yani bugün sonuçlarının düşünülemeyecek durumda olduğu, belki de NATO'nun müdahalesini gerektiren bir süreçle karşı karşıya kalınabilirdi. NATO'nun beşinci maddesinin beş şıkkı var. Der ki, eğer bir NATO ülkesinde iç savaş çıkar ve o iç savaş devlet tarafından, o devlet tarafından bastırılamazsa NATO askeri olarak müdahale eder. Bu ne zaman konmuş bu madde? Daha elli ikide iki bloklu dünya varken kurulmuş ve Türkiye bunun altına imza atmış. Böyle bir badireden işte Sayın Öcalan'ın akli selim davranışı, barış mimarlığı Türkiye, Türk ve Kürt halklarını, bütün halklarını böyle bir badireden çekip alıyor. Şimdi o günleri onun için hatırlamak önemli. Bununla bitmiyor. Bakın bir Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda Sayın Öcalan tüm gerillaların bir Eylül'den itibaren sınır dışına çekilmesi çağrısı yaptı. Devlet işin farkında bile değildi. Sözüm ona devlet aklı denen bir mekanizma olmalıydı. O tehlikeleri görmeliydi. Ama ne yaptılar biliyorsunuz? beş yüze yakın gerilla bu geri çekilme sürecinde şehit oldu. Ama buna rağmen hareket Sayın Öcalan'ın çağrılarına uyarak elli binler, yüz binler daha ölmesin diye deyim yerindeyse bunu da sineye çekti. Bugünlere kolay gelmedik, bunu anlatmaya çalışıyorum. Ecevit'in gerçekten Sayın Öcalan da belirtir, süreci tam kavramasa bile çabaları oldu. Bu inkar edilemez. Ama Sayın Ecevit'i öyle hale getirdiler ki neredeyse aklını kullanamaz durumda doktor raporu vererek tasfiye etmeye uğraştılar. iki bin iki Ağustos'unda eğer idam cezası kaldırıldıysa bu oyunun hiç olmazsa farkında belli ölçülerde olanın olan Devlet güçlerin bir payı var tabii ki. Yoksa o güne kadar hiçbir Kürdistan isyan lideri Türkiye Cumhuriyeti'nin eline düştüğü zaman idam cezası dışında bir sonuçla karşılaşmamıştı. Seyit Rızaların, Şeyh Saidlerin nasıl oyuna getirilerek idam sehpalarına çıkarıldığını, yaşlarını küçülterek hepsini biliyoruz acıları. Ama önemliydi. Sayın Öcalan da belirtir, on bir Eylül iki bin bir tarihi devletin bir kez daha yanıldığı tarihtir. Biliyorsunuz o tarihte A B D'de El-Kaide'nin bir intihar saldırısı İkiz Kulelere oldu. Ondan sonra Baba Bush bir Haçlı Seferi başlattıklarını ilan etti. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti yöneticileri o zaman ağırlıklı olarak şu karara vardılar. E, o zaman Amerika bütün terörist örgütleri hedef alacaksa, işte Orta Doğu'ya girecekse, e, biz niye P K K ile bir çözüm sürecini, barış sürecini yürütelim ki? Bakın iki bin üç başlarında çok önemli bir şey oldu. Ne Türkiye'de ne Kürdistan'da insanlar ölmüyor.